Evet arkadaşlar, Mercedes C yüz seksen sunroof'tan içeri su alma, onu açıklayacağız. Şimdi arkadaşlar, aracımın içi su oldu diyorsanız tabii ki size tamirciye getir diyecekler. Tamirci de size sekiz yüz bin kadar bir e, maliyet çıkartacak. Sunroof'u açıyoruz. Şimdi e, size e, bunun sebebini açıklayacağım. Şimdi sunroof'umuzu açalım. Sunroof'umuzu açalım. İlk öncelikle bak burada, şurada, şurada giderler var. Bakın şurada. Burada giderler var. Şimdi buradan gittiği zaman burası aşağıya tıkama yapıyor. Şu anda aracın bu sağ tarafı, sağ tarafında şurada bakın bir plastik var. Şu üst kapı menteşesinin oradan elinizi zorlayarak şurada bak şuradan elinizi geçiriyorsunuz. Bunun orada bir tane plastik hortum var. Bu plastik hortumun ucu tıkalı. Bununla elinizi sağ sol yaparak açabilirsiniz.
Zamanı sonradan yapmış adam ya.
Şimdi burası da şoför tarafı. Aynı şekilde o üst kapının orada e, plastik koruma var. Koruma yumuşaktır. Elinizle itiyorsunuz ve açıyorsunuz. Bir tane de geç abi. Aracın altındaki şeyi çekeceğim. Şu, su alıyor ya şurada. Bir tane de aracın altında bak şu arka lastiğin orada şu şu hortum gördünüz mü? Bunu oynattığınızda açarsınız.